Evet arkadaşlar, bölümüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yeni bölümümü size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. E, yeni bölümümde köy buldum arkadaşlar. Annem bu şekilde köyüm yeni. İşte böyle şeyler yaptım arkadaşlar köye. Bakın bu, bu evin çatısında ne var diye merak ettiniz. Biliyorum arkadaşlar, bakın. E, şimdi tehlikeli bir yaratık var mı yok mu diye buradan kontrol ediyorum. Varsa arkadaşlar golemlerimi salıyorum. Bakın golem yaptım. Size arkadaşlar ilk önce golem yapılışını göstereceğim. Sonra evimi tanıtacağım. Hemen başlıyoruz. İlk önce bir yatalım arkadaşlar. Sabah olsun. Günaydın olsun. Bu da evim arkadaşlar. Gün için vardı ama televizyonda. Maalesef size böyle yatak odam. Bir saniye. İyi, burası yatak odam arkadaşlar. Burası televizyon odam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yapınca çalışmasını yakmayacağım arkadaşlar. Bakın bunu yapmayacağım. Onu yakmayacağım. E, onu yakarsam arkadaşlar dağıldım olur. Bakın. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Burası da benim televizyon odam. Yani kendimce yaptığım bir oda. Evimi beğenmi, beğendiniz mi arkadaşlar? Nasıl olmuş sizce? Yani becerikli mi? Arkadaşlar e, mutfağı yer olmadığından buraya yaptım. Mutfağa yer kalmamıştı, ben de buraya yaptım. Ne yapayım yani? Her neyse arkadaşlar, bugün doğrudan şöyle yatıralım, uyuyalım. Arkadaşlar orada bayağı bir zenginim bakın. Bayağı bir elmas, zümrüt falan bulduk. Çok iyiyiz bence. Şu an uyuyoruz arkadaşlar. Sabah olsun, hayırlı olsun. Ha, sabah oldu. Kalkın. Bugün günlerden çok güzel. Bugün hava çok iyi. Golemimizi hemen oluşturalım arkadaşlar. otuz yedi otuz iki tane aldık. Açalım kapımızı. Bir saniye arkadaşlar, biraz su içelim de. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar etrafta creeper falan var da. Şimdi bakın arkadaşlar, bu golemleri ben yaptım. Bana saldırmıyor çünkü yapıcısı benim. <coughs> Ay. Ama yapıcısı ben olmasam hala arkadaşlar neler neler. Arkadaşlar çakıyorum. Çaktım. Bakın. Çak çak çak. Çak. Çak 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 çak. Ve çak. Çak çak. Çekil. Arkadaşlar bakın çekilmiyor. Heh. Çak çak çak. Çak.
Çak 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 ve çak. Arkadaşlar gördünüz mü golemlerimizi? Hepsi bu köyü koruyor. Köyü koruyor arkadaşlar. Zombilerden karşı bayağı bir iyi korumalarımız var. Bakın. Hepsi arkadaşlar bu köyü korumakla iyi görevli. Hepsinin görevi bu bakın arkadaşlar. Hepsini ben önceden yarattım. Köyde önceden bayağı bir sıkıntılar oluyordu. Yani bir sürü köylümüz maalesef. Bakın arkadaşlar bayağı bir selimiz olmuş. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, üç. Arkadaşlar tamı tamına on üç tane, pardon on dört tane selimiz var. Ee, e, selimiz adı nedir ki? Adı nedir ki? Ee, sel. Ee, golem. Heh. dört tane golemimiz var. Bak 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 benim eve. Ne var lan benim? Patlasa arkadaşlar vardı eve gider. Nom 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 nom. Oho. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl patladı? Ha, arkadaşlar üstünde elmas set var. O yüzden bana bir şey olmadı. Ha. Arkadaşlar bu alet ne diye yani merak etmiş olabilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar güya sihirbazlık yapıyor. Bakın buradan içine giriyorum tamam arkadaşlar. Buradaki kişi benim golem olduğumu sanıyor. Şaka yapıyorum. Güya diyorum ki işte ben goleme dönüştüm. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum falan diyorum arkadaşlar. Herif de buna kanabilir yani. Çoğu kanıyor. Böyle. Böyle. Arkadaşlar çatıya atlayacağım. Bir saniye. Çok olmadı. Çatıya atlayacağım. Çatıya atlarsak çok iyi olabilir. Yani evimin çatısına merdiven öreceğim. Arkadaşlar merdiven ördüğümde de şey olacak, adı nedir? O merdivenle beraber şey yapacağız. Arkadaşlar. O merdiveni adı nedir? İşte kardan yaratıkları öldüreceğiz arkadaşlar. Yeni bölümün böyle bir bölüm. Yani arkadaşlar bence güzel bir bölüm. Bence güzel arkadaşlar. Belediye başkanıdır. Ben kendimi belediye başkanı ilan ettim. Nasılsa bence güzel oldu. Bir şey biraz yemek yiyelim arkadaşlar. Gel abi gel gel gel. Ay acıktık. Yiyelim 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 yiyelim. Arkadaşlar şu iki dağla da tır, şu dağla tırmanıp bölümü keseceğim arkadaşlar. Biraz zorlu olacak ama arkadaşlar tırmanacağız. Sizce şuna mı şuna mı arkadaşlar?
Şuna mı şuna mı? İsterseniz en uzununa tırmanırım arkadaşlar. Haydi bakalım tırmanıyoruz en uzuna. Bakın şu daha uzun arkadaşlar. Bir de daha zor. Bakın buna ben çok basit çıkarım. Aa, böyle çıkarım arkadaşlar. Buna böyle atlarım. Böyle de atlarım. Böyle de atlarım arkadaşlar. Ne oluyor? O ne? Arkadaşlar. Ne gelmiş? Aa, nerede nerede nerede? Ah. Buldum. Arkadaşlar. <laughs> Bakalım nasıl tırmanıyorum böyle. Buradan böyle. Buradan burayı kırardım. Böyle atlardım böyle. Buradan böyle böyle böyle. Oradan bakın mağara. Mağaradan çıkardım böyle böyle böyle. Böyle bir de böyle bir de böyle. Bir de böyle böyle böyle. Böyle bir de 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 böyle. Bir saniye. Ne tepesine çıkacağız biz? Böyle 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 böyle. Arkadaşlar en tepesine bir mirasım olsun artık. En tepesine miras bırakıyorum. Mirasımızı bıraktık. Şimdi haydi bakalım. Bu dağa tırmanacağız sırada. Bu dağ var. Mirasımız bize geri döndü. Bırakalım gidelim. Arkadaşlar. Oo, arkadaşlar. Aa, ne oldu? Arkadaşlar. Olmaz. Olmaz. Olmaz arkadaşlar. Olmaz. Fırla abi. Abi fırla. Çok fena. Arkadaşlar dağla tırmanmış bitti. Eşyalarımı alıp bölümü kapatacağım. Koş abi. Çok fena oldu. Çok pis düştüm. Tabii daha dağın en tepesinden düşersen. Tabii böyle oldu. Ne olacaktı? Altta mı kalacak? Üf, salak ya. Ben ne kadar salak birisiyim ya. Gitti salak. Bu, bu diğerleri nerede? Bir saniye. Şuradan düşmüşler. Neredeler? Ha, elmas kazmam burada. Diğerleri nerede? Hepsi orada mı arkadaşlar? Bakıyorum. Gelmiyor. Diğer eşyalarım nerede? Aa, aa şurada. Şurada. Gördüm arkadaşlar. Gördüm. Diğer eşyalarım da burada. Çok pis düştüm. Şimdi bulmam lazım. Nedir onun? Ee, kask mı? Kaskım nerede arkadaşlar? Aa. Hayır, eşyam da şurada. Arkadaşlar çok pis düştüm.
Kır abi. Nerede? Ha, orada. Arkadaşlar ya. Kır kır kır. Ha, ha orada orada. Kaç, kaçkın orada arkadaşlar. Aa, aldım. Fırsat geri olduk arkadaşlar. Oh mis ya. Mis ne? Selim nerede benim? Arkadaşlar nedir onu? Ee, ee, Selim arkadaşlar ya yiyeceğim yiyeceğim vardı benim. Nerede benim? Arkadaşlar artık eve gidelim bence. Eve gidiyorum şu anda arkadaşlar. Eve gidiyorum Allah Allah. Üstümü değiştireceğim arkadaşlar eve gidip. Elmas zırhlarım ıslanmıştır. Bye arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.